Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, mülkünde ortağı olmayan, bütün yarattıklarını sayısız, sonsuz, türlü türlü nimetleriyle nimetlendiren, nimetlerinin en değerlisi olan iman nimetiyle bizleri nimetlendiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her nefeste bize can veren, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi olan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Allah'ın elçisi sözün başında Rabbimizin nimetleriyle yaşayan ama Rabbini bilmeyen, Rabbinden habersiz bir halde deyince gerçekten hakikatten önceki halimin açıklaması gibi geldi gönlüme. Hani Rabbine, Rabbinin zatına kulluk için yarattığı bir kul ama Rabbinin nimetlerine kulluk eder bir halde, Rabbinin ona vermiş olduğu nimetlerin peşinden koşarken Rabbinden uzaklaşır bir halde bir hayat. İbadeti bile özünden uzak, manasından uzak, nefsini rahatlatmaktan başka o dünyanın nimetlerinin, dünyanın peş, peşinden koşmaktan, koşmak için nefsini rahatlatıyordu yaptığımız ibadetler, yaptığın ibadetler. Bir namaz kılıyordun, tamam günahların temizlendi gibi tekrar dünyanın peşinde bir hayat. Elhamdülillah Rabbim imanı nasip edince Gerçekten o karanlığın, nasıl bir karanlığın içinde olduğumuzu görmeyi nasip eyledi. Hani öyle bir karanlık ki o karanlıktan zerrece bir haberin yok. Sürekli boşa kürek çeker bir halde ve sonundaki kazancın ebedi bir azap ve bunun zerre kadar farkında değilken zerre kadar bundan korkmazken ama dünyalık en ufak bir şeyi kaybetme korkusuyla yaşadığım bir hal. Elhamdülillah Rabbim imanla birlikte o karanlığı görmeyi nasip eyledi. Sadece önemli olanın, değerli olanın, gerçek olanın zatına kulluk olduğunu, sonunda ebedi bir asrı saadet olduğunu Rabbim idrak edebilmeyi nasip eyledi. İmanla birlikte yaptığım ibadetin özünü yine istidadımız ölçüsünde anlamayı nasip eyledi. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek eksik kalır. Her geçen gün zatından bir uzaklaşır bir haldeyken elçisine imanla birlikte yüzümüzü zatına çevirdi Rabbim. Bu dünyanın gerçekten geçici olduğunu, ebedi olanın öldükten sonra başlayacağını, idrak edebilmeyi nasip eyledi Rabbim. İnşallah Rabbim son nefese kadar bu idrakte olabilmeyi, davası rızası üzere yaşayabilmeyi, rızasını kazanmış bir halde huzuruna varabilmeyi bana ve bütün iman kardeşlerime nasip eder inşallah. Elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Rahmetiyle bir kez daha bir rahmet sofrasında daha bizleri bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere salatü selam olsun. Onların âline ashabına selam olsun. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Elhamdülillah. Rabbim bir güne daha imanla uyanabilmeyi nasip eyledi. Kardeşlerim, demin söylediği bir şeyden inanmayanların bize dönüp işte ne görüyorsunuz diye bahsettiği yerden benim de ilk bu hakikati işittiğim, Allah'ın elçisinden de tebliğini işittiğim zamanlar aklıma geldi. Tabi haberi işitmeden dönüp dünyaya baktığımızda neredeyse Deccal'ın da o büyüsüyle o karanlıklar içerisinden baktığımızda neredeyse dört dörtlük yaşanan bir İslam. İslam gelmiş Peygamber Efendimizle kemalini tamamlamış, noktası konmuş ve tarikatıyla, cemaatiyle, hafızıyla, diniyle, diyanetiyle karanlıklar içerisinden baktığımızda gümbür gümbür yaşanan, bir hali bakıp görüyordum. Allah'ın elçisine de tabii o karanlığımızla beraber hatta şunu da sormak nasip oldu. Ya tamam, hani Mehdi'seniz de ne var değişecek? İşte bidatleri mi kaldıracağız? Ne yapacağız? Onları da kaldıralım. Devam edelim kaldığımız yerden ölçüsüyle. Tabii o zaman Allah'ın elçisi bizim halimize bakıp çok dua et kardeş e, tavsiyesinden başka da bir şey söylememişti o zaman. Tabii Mehdi aleyhisselam bile gelse din, dinde üç beş tane bidatı değiştirecek, sonra da devam edeceğiz gibi o karanlığın içerisinden baktığımızda böyle bir hali yaşıyorduk. Bugün bütün dünyada, bütün bir İslam alemi de bu benim anlattığım ufuktan bir adım ötede değil. Ama Rabbim hakiki bir imana yolculuğa çıkartınca, zatını zerre de olsa elçisine imanla beraber hissettirince, o karanlığımıza zerre de olsa aydınlığı düşürünce, bugün bütün bir İslam aleminin nasıl bir karanlık içerisinde olduğunu, önce kendi nefsimizin Allahsız bir İslam'ı, ritüelden öteye geçmeyen bir dini İslam zannedip yaşadığını, demin yine kardeşimin bahsettiği gibi zikir halkasında bile namazsız tarikatların, cemaatlerin nasıl bir ziyan içerisinde olduğunu, Allah'ın apaçık ayetlerinin çiğnendiği, haramlarının helalmiş gibi, peynir ekmek gibi yendiğini, neresinden baksak türlü türlü bütün bir insanlığın aslında ziyan içerisinde olduğunu, şairin deyimiyle bütün bir dünyanın viran olduğunu, o hakikat gözüyle bakınca Rabbim bir nebze de olsa imanı gönlümüze koyunca önce kendi nefsimizde, sonra bütün dünyanın özelinde bu hissiyatı yaşamak, görmek nasip oldu. Görmeyen gözlerimiz, duymayan kulaklarımız, hissetmeyen gönüllerimiz hakiki imana yolculuğa başlayınca bu karanlığı, bu dehşeti görür oldu.
İnanan gönüllere bugün Allah'ın elçisi ve inananları bu viran olmuş dünyanın içerisinden Rabbimize doğru giden yolu apaçık görür oldu. Fark eder oldu, hisseder oldu. Bir depremde çökmüş bir binaya arama kurtarma ekibi gibi. Hani gelip orada sesleniyor ya, sesimizi duyan var mı ölçüsüyle. Bu karanlığın içerisine Allah'ın elçisi ve iman edenleri gelip enkazın içerisinde bizi hakkı işitecek gönüller var mı, kulaklar var mı diye gezer dolaşır oldu. Bugün belki internette, belki Allah'ın elçisinin gidip şehir şehir dolaşıp bu gönül, gönülleri aramasını görür oldu. Dışarıdan bakıldığında bunlar görülecek, fark edilecek şeyler değil. İmanla beraber hissedilecek, görülecek Allah'ın apaçık hakikati, dosdoğru yolu. İnsafla bakana Rabbimizin rahmetiyle gerçekten fark edilecek, hissedilecek bir hal. İşte geçen gün Rize'de bir kardeşimiz, yeni tebliğ alan kardeşimiz on yıl önce işte artık Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun vaktinin geldiğini daha on yıl öncesinde tevafuk sizin de tebliğe başladığınız zaman ölçüsünde Rabbim gönlüne vermiş. İşte o abi kardeş konuşuyorlar mı? Konuşuyorlarmış. Ya Deccal çıktı da Mehdi Aleyhisselam nereden bulacağız? Hani Deccal belli işte, gittiği yere kan döküyor. Mazlumların ahı arşa vardığı ölçüsüyle. İşte Mehdi Aleyhisselam da Allah alem, işte dünyanın o haline bak gelmiştir ölçüsüne biraz insaf sahibi, biraz kenarda kalan bu ölçüye gelebiliyor. Rabbim üzerimize bahşettiği bu nimeti, bu güzelliği yere düşürmeden Üzerimize bahşettiği bu nimetin şükrünü eda edebilme gayretiyle yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Enkazın altında, dünya enkazının altında kalmış gönül sahiplerine ulaşabilme gayretiyle yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu lütfun, bu ihsanın, bu güzelliğin zerresini bile kaybetmeden razı olduğu bir hayatı yaşayarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Açtığı ufukları kaybetmeden yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Önümüze koyduğu dosdoğru bu yolda dosdoğru adımlarla koşa, koşabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Bütün eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin.
Gözümün takıldığı evin camında perde. Dört duvarın birinde ışığa bakan yerde. Perdenin ötesinde bekleyen ufuk nerede? Gördüğüm şekillerde, perde ardında perde. Sanatın izafisi kuşlarda, böceklerde. Ağaç, çiçek, meyvede, yeşeren bitkilerde. Sanatkarı anlatan sayısız suretlerde. Kas, kemik, derilerde, perde ardında perde. Nurunun tecellisi gündüz ve gecelerde. Adını zikrettiğim mübarek hecelerde. İdrakimi zorlayan derin düşüncelerde. Soru içinde soru, perde ardında perde. Gerçeği arıyorum cismin bittiği yerde. Hakikate varırken gözüm gözüme perde. Ruhumun istediği sonsuz güzellik nerede? Buldum dediğim yerde, perde ardında perde.